Evet. Herkes geldiğine göre o zaman. Merhaba. dört yüz bin oldum. Çok teşekkür ederim. Aslında hikayemde paylaşmıştım. ikide canlı yayını yapacaktım ama e, sette olduğum için şu anda imkan bulabildim. Şu anda boşum ve açtım. Bakayım. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. dört yüz bin olduk. Çok büyük bir aile olduk ve büyümeye de devam ediyoruz. Çok sağ olun. Benim bir tane sözüm vardı. Bir bakayım. Var mı acaba? Hatırlıyorsanız üç yüz binde Çağan'ı alma sözü vermiştim size ama bakalım Çağan geldi mi? Yet- <laughs> Yeni katılanlar için hepinize merhaba. Bakayım Çağan burada mı şimdi?
Şey Leya. E, buradayım.
<laughs>
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Leya'cığım.
Sen de dört yüz bin oldun Çağan'cığım.
Ben de dört yüz bin olmuşum. Teşekkür ediyorum herkese bizi desteklediğiniz için. Sağ olun. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Sen nasılsın, iyi misin?
Olsun Leya, aynı. Olsun. Senin nasıl gidiyor?
Güzel, nasıl gitsin işte, setteyiz.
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 Eğlenceli bir gün.
Evet, çok güzel bir gün. Çok güzel sahneler çekiyoruz bugün. Çok eğlenceli.
Eğlenceli.
Bayağı güzel sahneler çekiyoruz. Evet, senin adına söz vermiştim üç yüz bine. Ne düşünüyorsun?
Ee, sözümüzü tuttuk.
<laughs>
Her zaman tutarız. Buradayız.
Evet, her zaman.
Var mı soru?
Bakalım. Sorular buradan mıydı? Evet, buradan. Oku. Ee, setteki en en komik anınız.
Anınızdır o belki.
An, anınız. Olabilir. <laughs> Olabilir.
Hem. Ee, <laughs>
<laughs>
ee, ne olabilir?
Ee, ne olabilir Şancığım?
Hatırlamıyorum ki, her anımız komik geçiyor <laughs> genelde.
<laughs> Dün bir tane sahne çektik Yağız gülmemek için.
Ama çok komikti dün ya.
<laughs> Çok güzeldi ya. E, yok mu aklında? Bakayım. Ben soru bakacağım, sen düşün.
Bilmiyorum, gelmedi aklıma. Böyle genel olarak.
Hmm.
Çağan en sevdiğin yemek ne? Ben biliyorum ama söyle.
En sevdiğim yemek mantı. Bunu biliyorsunuzdur muhtemelen.
Aha, mantı.
Mantı. Senin ne Leyacığım?
Benim <laughs> gidip gelebiliyor ya, değişiyor ama pirinç pilavı olabilir.
Pirinç pilavı.
Evet, pirinç pilavı. Evet Çağan'cığım. Ee, dört yüz bin oldu. Sen de oldun mu?
Olmuşum. Bugün olmuşum ben de.
Bakıyorum. Ee, en sevdiğiniz tatlı.
En sevdiğim tatlı.
Ben bunu bilmiyorum. Ne?
Ee, tulumba olabilir. Baklava olabilir.
Tırtıl kurabiyesini de seversin.
O da güzel. Ama tulumba galiba.
Hı.
Tulumba ya da baklava.
Benim San Sebastian. <laughs> Ee, dur bir dakika. Hangi dilleri konuşabiliyorsun Çağan?
İngilizce, Türkçe, birazcık da İspanyolca.
Çok iyi. Bütün dallardan.
Teşekkür ediyorum. Evet. Sen?
Bayağı iyi Çağan. Ben Türkçe, İngilizce öyle konuşuyorum. <laughs> Ee, Çağan soru bul.
Bulamıyorum ya.
Ben de bulamıyorum. Ee, bakalım. Yani sen bana bir şey sor.
Oyuncu olmak zor mu?
Ha. Zor mu Çağan'cığım? Acaba?
Ya zor değil de kişisine göre mesela çok eğleniyorsanız asla zor değil zaten işin meslek. Sadece oyunculuk da değil.
Evet, işinizi severek yapıyorsanız hiçbir şey zor değildir sizin için.
Ve biz de e, işimizi çok severek yaptığımız için asla zor gelmiyor.
Evet.
Aksine çok eğlenceli geliyor.
Evet. on bin katılım var canlı yayına.
Süper.
<laughs> İki de açmış olmasak bile. on dakika erken oldu. Sürpriz yap.
Olsun.
Sürpriz.
Sürpriz.
Sürpriz. Çağan bir şey söyle.
Ne söyleyeyim ya?
Sor bakıyorum yine. Hmm. Biraz altlara gideyim bakayım. Çağan burcun ne?
İkizler.
Benim de. Çağan en korktuğun hayvan ne?
En korktuğum hayvan.
Güzel soru.
Ee, ne bileyim. Kurt. Türü.
Kurt mu?
Ha.
Kurt mu gel?
Senin ne? Bilmiyorum.
<laughs> Dinozor falan diyor mu?
Dinozor.
Hayır hayır değil. Bilmem yılan mı acaba? Yılan olabilir.
Kurt daha korkutucu bu arada.
Öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok. Ee, Çağan. Soru.
En sevdiğin renk yazmış.
Benim mavi.
Benim yeşil.
Mavi bu arada.
Benim mavi ve yeşil ama yeşil bir tık daha.
Tamam. Oyuncu olmasanız ne olurdunuz?
Oyuncu olmasak.
Evet.
Ee, yani bilgisayar mühendisi olabilirim.
Wow, güzel. Ben düşünmedim desem bilmiyorum. Bilemedim.
Düşünürüz.
<laughs> Büyüyünce düşünürsün. Ee, bakayım. Ay bu ne? Ha tamam. Aa, dur. Bir şey yaptım ben. Ben bir şey yaptım. Ha. Tamam. Tamam. O zaman Çağan'cığım, ee, çok bir zamanımız kalmadı.
Hı.
Sete geçmemiz gerekiyor.
Bence de.
O zaman.
O zaman görüşürüz diyelim.
Evet, görüşürüz diyelim.
Sözümüzü tuttuk.
Evet. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Teşekkür ederiz.
Sen git.
Ben gideyim.
Tamam hadi git.
Hadi görüşürüz.
Ee, ben <laughs> beş yüz bine özel güzel bir tane sürpriz düşündüm. Ama e, size söylemeyeceğim ki sürprizi kaçmasın. O yüzden beş yüz bini bekleyin. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler katıldığınız için.